Risale-i Nur'un tesvidinde çok hizmeti sebkat eden temiz kalpli, ihlaslı, güzel bir hafız, mudakkik bir hoca olan Hafız Halid'in bir fıkrasıdır. Risale-i Nur'un müellifi Bediüzzaman, Nadire-i Cihan, Hadim-i Kur'an Said Nursi hakkında hissiyatımdan binden birini beyan ediyorum. Üstadım kendisi Nur ismi celiline mazhardır. Bu ismi şerif kendileri hakkında bir ismi azamdır. Kendi karyesinin ismi Nurs, validesinin ismi Nuriye, Kadiri üstadının ismi Nureddin, Nakşi üstadının ismi Seyyid Nur Muhammed, Kur'an üstadlarından Hafız Nuri, Hizmet-i Kur'aniye'de hususi imamı Zinnureyn, fikrini, kalbini tenvir eden ayeti nur olması ve müşkil mesailini izaha vasıta olan nur temsilatı gayet kıymettardır. Resail'in mecmuuna Risale-i Nur tesmiyesi, Nur ismi onun hakkında ismi azam olduğunu teyit etmektedir. Risale-i Nur adlı harika telifatının bir kısmı Arabi olmakla beraber Risale-i Nur eczaları şimdiye kadar 119'a bali olmuştur. Her bir risale kendi mevzuunda harikadır. Gayet yüksek olmakla beraber 10. söz ismiyle iştihar eden haşre dair olan risalesi pek harikadır, camidir. Ulemaca sırf nakli olan haşri ve neşri gayet kuvvetli ve kat'î delail-i akliye ile ispat etmiştir. Onunla çokların imanını kurtarmışlar. Huvellezî ceale'ş-şemse diyâen vel kamera nûrâ ayetinin sırrıyla diyebilirim ki Risale-i Nur bir kamer-i marifettir ki şems-i hakikat olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın nurunu istifaza eylemiş ki nurul kameri müstefadun mineşşems olan meşhur kaziye-i felekiyeye masadak olmuştur. Hem diyebilirim ki üstadım Kur'an hakkında bir kamer hükmünde olup semâ-i risaletin şemsi olan Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam'dan nuri istifade edip Risale-i Nur şeklinde tezahür etmiş. Üstadım başkalarında nadiren bulunan mümtaz hasletlerinden zahiri tavrının pek fevkinde bir vaziyet gösteriyor. Zahir hale bakılsa ilmi hali bilmiyor gibi görünüyor. Birden bakarsın bir derya kesiliyor. Mezun olduğu miktarı ve Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam'dan istifade derecesi nispetinde söyler. Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam'dan ciheti istifadesi olmadığı vakitlerde yeni ay gibi mahviyet gösterir. Bende nur yok, kıymet yok der. Bu hasleti de tam tevazudur ve men tevada'a rafa'ahullah hadisiyle tam amil olmasıdır. İşte bu haslet icabatındandır ki bizim gibi talebelerinden bazı mesail-i ilmiyede muhalefet bulunsa onların sözlerini içinde arar, hak bulduğu vakit kemal-i tevazu ile ve lezzetle kabul ederek teslim eder. Maşallah der, siz benden daha iyi bildiniz der. Allah razı olsun der. Hak ve hakikati nefsin gurur ve enaniyetine daima tercih eder.
Hatta ben bazı meselelerde muhalefet ediyordum, bana karşı gayet mültefit, memnunane bir tavır alır, eğer yanlış yapsam güzelce, damarıma dokunmayarak beni ikaz eder. Eğer güzel bir şey söylemiş isem çok memnun olur. Üstadım bilhassa hikmet-i hakikiye fenninde, yani hikmet-i şeriat ve İslamiyet noktasında pek harikadır ve hikmet-i beşeriyede dahi çok ileridir. Hatta o ilimde Eflatun ve İbn Sina'yı geçmiş diyebilirim. Bundan 13 sene evvel Darül Hikmetil İslamiye azasından iken küçükten beri şimdiye kadar manen izni ilahiyle onun bir muini ve nasırı ve muhafızı olan Kutb-u Rabbani ve Kandil-i Nurani Abdülkadir Geylani aleyhi Nazarur Rahmani Hazretlerinin Fütuhul Gayb risalesini tefeülen açtığı esnada ente fî daril hikmeti fatlub tabiben yudavi kalbek ibaresi çıktı. O ibare onun hakkında pek manidar olarak eski Said'i yeni Said'e çevirmesine sebebiyet vermiştir. Eski Said olduğu zamanlarda İngilizlerin dini suallerine gayet latif ve müskit bir cevap vermiştir ve ilmi mantıkta İbn Sina'nın telifatından geçecek Talikat namında harika bir risalesi var. İşkal-i mantıkiyeyi kıyas-ı istikrai cihetiyle 10.000'e kadar ibla edip hiçbir alemin yetişemediği bir derece-i ihata göstermiş. Sünuhat isminde bir risalesinde gördüm ki Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam alem-i manada bir medresede ona ders verdiğini görmüş. O ders-i maneviyeye binaen İşaratül İcaz namındaki harika tefsiri yazmış. Bana bir gün dedi ki: Harb-i umumi hadisat ve netaiçleri mani olmasaydı, İşaratül İcazı Allah'ın tevfiki ve izniyle 60 cilt yazacaktım. İnşallah Risale-i Nur ahiren o mutasavver harika tefsirin yerini tutacak. Üstadımla 7-8 sene musahabetim esnasında mühim meşhudatım çoktur. Fakat el kadratu tedullu alel bahr mucibince deryaya delalet maksadıyla bu fıkra kâfi görüldü. Çünkü üstadımdan iftirak zamanıydı, acele yazdım. Üstadım "Vassahibi bil cemb" ayetinin sırrıyla çok defa yanlarında beni musahip bulmak hakkını ve teveccüh duasıyla yerine getireceklerine eminim. Hafız Halit rahmetullahi aleyh. Hulusi Bey'in fıkrasıdır. Aziz, muhterem, müşfik ve mükerrem üstadım. Bu defa irsaline inayet buyurulan Risale-i Nur eczalarının 4 kısımlık fihristesini aldım. Daha evvel 31. mektubun 13. ve 14. lemalarını almış fakat ihtisaslarımı arza muvaffak olamamıştım. Fihristeler dört tarafımı aydınlattılar ve itikatta bir olup çok metin hikmetlerle bazı amalde ayrılıkları olan dört mezhebi hak gibi bu fakire hakka, hakikata, sıdka, imana, nura, rızaya giden yolları gösterdiler. Hadisat-ı dünyeviye meşgalesi şimdiye kadar başımdan geçmemiş bir tarzda beni yormuş. Koca bir dairenin maddi ve manevi ağır yükü altında tek başıma kaldığımdan çok bunalmıştım. Aziz üstadımın 31. mektubun 1. lemasıyla tavsiye buyurduğu evradın kuvveti, Risale-i Nur'un feyzi, müşfik üstadımın müstecab duası ve üstadımın üstadı Hazreti Gavs'ın lillahil hamd en küçük hacetimi görecek kadar zahir himmeti, mahza bir lütfu fazl-ı ilahi eseri olarak devam edebildiğim salavat-ı şerife berekatiyle zuhur eden imdad-ı risalet penahi ve Cenabı Allah'ın nihayetsiz inam ve ihsan ve inayeti sayesinde yüz binler hamdü şükürler olsun yese ve fütura düşmekten kurtulmuş, yalnız huzur-u manevinize birkaç satırlık arize ile çıkmak geç kalmıştır. Hakikaten elmas kalemli çok kıymetli kardeşlerimin Asar-ı Nur'un cem ve teksir ve neşrinde gösterdikleri gayret ve himmet ve sevgili üstadımıza bu kutsi vazifede yaptıkları muavenet her türlü takdirin fevkindedir. Allahu Zülcelal cümlesinden razı olsun ve neşr-i envar-ı Kur'aniye'de daimi muvaffakiyetlere mazhar buyursun. 31. mektubun 13. ve 14. lemalarında o kadar büyük dersler, o kadar azametli hakikatlar, o derece şaşalı hikmetler ve nurlu, kutsi, lahuti feyizler mündemiçtir ki bu biçare kardeşinizin sönük zekası, kısa düşüncesi, perişan, müşevveş dimağı ile hissedebildiği zevkleri ifade etmesine imkan yoktur. İdrak-ı maali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi o kadar sıkleti çekmez. 13. lemanın 13 işaretle beyanı Suretül Felak ve Suretün Nas ayetleriyle ve kur rabbi e'ûzu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'ûzu bike rabbi en yahdurun ayetlerinin mecmu adedine veya bu iki surenin her birinde okunmakta olan Eûzu billahi mineşşeytanirracim adediyle ve Fatiha başta sayılmazsa 113. sureye tam ve latif tevafuk ve işaret göstermesi nazar-ı dikkati celbetmektedir. Her işaretin nihayetinde o işaretteki hakaik birkaç ensep ve âlâ kelimeyle ifade edilmiştir ki bundan daha kuvvetli beyan olamaz. İhtisasımı bu işaretlerdeki kelimelerle kısaca arz edeceğim. Birinci işaret: Şeytanın ve onun şerik ve muinleri olan ehli dalaletin şerrinden ancak şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam ile amil ve sünnet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam ile mütemessik olmakla kurtulmak imkanı olduğunu. İkinci işaret: Küfre giren ehli dalaletin kemmiyeten çokluğunun kıymetsizliği, şeytan ve avanelerinin tasallutlarına karşı istiaze, istiğfar, hıfz-ı ilahiye iltica ve takva ile sünnet-i seniyye yapışmaktan başka çare olmadığını.
Üçüncü işaret, zahiren cüz'i hata ve isyanla çok büyük tahribat yapmakta olan Hizb-ü Şeytan'a karşı en kuvvetli kal'a olan Kur'ani kal'aya iltica lazım geldiğini. Dördüncü işaret, مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ ayetine bir nevi tefsir mahiyetinde cüz'i ihtiyar ve icatsız kesb ile şerlere sebebiyet veren şeytanın müthiş tahribatına karşı istiğfar ve Allah'a iltica ve sünnet-i seniyyeye riayet iktiza ettiği. Beşinci işaret, Kur'an-ı Hakîm'in azim tergib ve teşviklerinin tam yerinde olup ehli imanın desais-i şeytaniyeye kapılmaları imansızlıktan ve imanın zayıflığından ileri gelmediğini, hem günah-ı kebairi işleyenlerin küfre girmediklerini, femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yarah iki ayetle sabit olduğunu ve nihayet Cenab-ı Erhamur Rahimîn'in Gafur ve Rahim isimlerini melce ve tahassungâh yaparak şeytandan istiaze edilmesini. Altıncı işaret, tahayyülü küfrü tasdiki küfürle iltibas ve tasavvuru dalaleti dalaletin tasdiki suretinde gösteren desais-i şeytaniyeden kurtulmak için hakaik-i imaniye ve muhkemat-ı Kur'aniyeye sarılmak ve lümme-i şeytaniyeden gelen desiselere karşı istiaze etmek ve her iki manevi yaraya karşı sünnet-i seniyyeyi merhem yapmak icap ettiğini. Yedinci işaret, erkân-ı imaniyeden biri olan kadere tevilsiz iman etmek lazım olduğunu ve günah-ı kebireyi işleyen mümin kalabileceğini, fakat şeytanların tahribatına karşı Cenab-ı Hakk'ın binbir isminin tecelli etmekte olduğunu, ehli sünnet ve cemaat olan ehli hak mezhebinden ayrılmamak ve Kur'an'ın çetin ve metin kalasına girerek sünnet-i seniyyenin muktezasına tevfik-i hareket eylemekle kurtulmaya muvaffak olunacağını. Sekizinci işaret, küfür ve dalalet yolunda insanların nasıl ihtiyarlarıyla sülûk ettiklerini ve bunların nasıl hayat geçirebildiklerini Aliyyül Âlâ bir tarzda ders verdikten sonra ehli iman için Kur'an'ın himayesi altına imanı tam ve itikadı kâmil ile girmek ve sünnet-i seniyyenin daire-i nuraniyesine seve seve dahil olmaklığın ne kadar güzel olduğunu. Dokuzuncu işaret, Hizbullah'ın neden çok defa Hizb-ü Şeytan olan ehli dalalete mağlup olduklarını, Medine münafıklarının dalalette ısrar ederek hidayete girmemeleri ve Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın iki muharebedeki mağlubiyetinin hikmetini beyan ederek o Seyyidül Mürselîn'in sünnetine ittiba sayesinde muvakkat acıların geçeceğini. 10. işaret, İblisin en mühim bir desisesi olarak kendine tabi olanlara kendini inkar ettirdiğinden dört misal ile izah suretiyle bahs, ehli imana cin ve ins şeytanlarının şerlerinden Allah'a iltica etmekle selamete kavuşulacağını.
11. işaret, cirm ve cismi küçük, cürüm ve zulmü büyük, ayıp ve zenbi azim biçare insanı kainatın hiddetinden, mahlukatın nefretinden, mevcudatın öfkesinden kurtarmak için Kur'an-ı Hakîm'in daire-i kutsiyesine girmeye ve sünnet-i seniyeye ittiba eylemeye davet ettiğini. 12. işaret, mahdut günahlara cehennemle mukabelenin mahz-ı adalet olduğuna, cehennemin cezai amel, cennetin fazl-ı ilahiyle olduğuna, seyyiyenin az yazılıp hasenenin çok yazılmasına, ehli dalaletin muvaffakiyetlerinin haşa kendilerinde hakikat olduğuna veya ehli hakta zaaf bulunduğuna delalet etmediğini gösteren dört meraklı suale gayet fasih ve beli cevaplar vermek suretiyle ehli imanı ra'sül hikmeti mehafetullah düsturuna, her türlü saadeti cami olan Kur'an ve sünnet şahrahına girmeye teşvik ettiğini. 13. işaret, üç noktasıyla şeytanın desiselerine müptela olan biçare insana hayat-ı diniye, hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiye selameti ve sıhhat-ı fikir ve istikameti nazar ve selameti kalp için muhkemat-ı Kur'aniye mizanları ile ve sünnet-i seniyye terazileriyle amal ve hatıratını tart ve Kur'an'ı ve sünnet-i seniyyeyi daima rehber yap ve e'ûzü billahi mineşşeytanirracim diyerek Cenab-ı Hakk'a ilticada bulun diye çok kıymetli tavsiyede bulunduğunu ve hitamuhu misk nev'inden 13 işaret halinde tefsir olunan Suretun Nas ve iki ayeti tekrar ile derse nihayet verdiğini gayet zevkli ve şevkli ve alakalı bir surette beyan ve ifade eylemektedir. 14. lemanın birinci makamını teşkil eden iki mesele bence çok mühimdir. Bu dersin takrir-u tahririne vesile olan Re'fet Bey kardeşimizden Allah razı olsun. İkinci makam başlı başına bir şaheserdir. Bismillahirrahmanirrahim hakkındaki beyan buyurulan altı sır öyle bir hazine-i esrar-ı rabbanidir ki ancak Rahman-ı Rahim'in inayetiyle bu mübarek eseri okuyup anlayanlar ondan zevk alabilirler. Bundan evvelki bir mektupta ihtiyarsız birinci sözü teşkil eden Bismillahirrahmanirrahim hakkındaki mübarek eserden kalbi acizeye gelen bazı hoş tefekkürattan bahsetmiştim. Daima şefkatle dua ve derslerinden istifade ettiren muazzez üstadım, benim daha evvelden de Bismillahirrahmanirrahim içindeki Rahman ve Rahim isimlerinin hikmeti tahsisi hususundaki sualime ikinci ve mutantan bir cevap daha lütfetmiş oluyorlar. Bu mazhariyetten dolayı Halık-ı Rahim'e ne kadar şükretsem azdır.
Fihristeyi harfi harfine henüz okuyamadım. Fakat inşallah okuyacağım. 11. mektubun neleri ihtiva ettiğini öğrendim. Yazılmayan ve rahmet-i ilahiyeden yazılmasına muvaffakiyet niyaz olunan asarın da neşrine muvaffakiyetinizi Eltaf-ı Sübhaniye'den tazarru ve niyaz eylerim. 30. sözün mahkeme başkatibini nasıl tehdit ettiği hatırasını tamamıyla gözümün önüne getirdim. Fihristi Güldeste, Fihriste namı altındaki bütün risalelerde yazılı olduğu tarzda değildir. Tamamen hususiyet göstermektedir. Sözlerin ve mektupların bir hülasatül hülasası denecek vaziyettedir. Asar-ı Nur'un bir zübdesi, Hazain-i Nur'un elmas anahtarı, Resail ve mektubatın nurlu kapısı olan bu hayırlı telife sebep olanları da, müellifini de Allahu Zülcelal vel Kemal Hazretleri saadet-i dâreyne mazhar buyursun. Amin. Hulusi.